Bu yolcuyu oyunu koyun.
Evet, öncelikle hoş geldiniz beldemize. Ee, bizler göreve geldiğimizden e, beridir e, sınırda hizmet var, hizmette sınır yoktur şiarıyla hareket ederek sosyal belediyecilik anlamında birçok hizmette biz imza attık. E, bu hizmetlerden bir tanesi de e, gördüğünüz gibi bugün yine e, geçen sene olduğu gibi berivanlarımıza destek amaçlı buradayız. E, Berivanlarımıza yine geçen sene olduğu gibi yakıt desteğini sunacağız. E, amaç e, bölgedeki hayvancılığı ve tarımı e, teşvik etmek, e, ekonomik anlamda berivanlarımıza e, destek sunmaktır. E, bizim e, sadece Güvenli ve Yılmaz Mahallesi'nde yaklaşık altı bin e, adet küçükbaş hayvanımız bulunmaktadır. E, tabii Yüksekova'da e, yeteri kadar küçükbaş hayvan bulunmamaktadır. Biz e, sütleri genelde e, Sivas bölgesinde Yüksekova'ya getirip bunları e, peynir, yoğurt e, yapımında kullanıyoruz. Gönül ister ki e, Gönül ister ki e, buradaki e, küçük hayvan, e, küçükbaş hayvancılığın sayısını artıralım. Bunu da nasıl yapabiliriz? Burada işte e, berivanlarımızı, çiftçilerimizi destekleyerek, onları teşvik ederek inşallah yapabiliriz. Biz her zaman e, berivanlarımızın yanında olduk. Belediye olarak inşallah bundan sonraki süreçlerde de her zaman berivanlarımızın yanında, annelerimizin yanında, ablalarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Evet, az önce de dile getirdim. E, Güvenli ve Yılmaz mahallemizde e, altı bin adet küçükbaş hayvan e, var. Bizim amacımız e, bu tür desteklerle e, bu sayıyı daha da artırmak. Bu, e, bunun önemli sebeplerin, sebepleri vardı. Bunların başında ekonomik nedenler var. Ondan sonra e, yaylacılığın e, son bulması. Özellikle e, eskiden yayla kültürü vardı. Biz hepimiz e, yaylalara çıkıyorduk. Bu kültür yavaş yavaş bitiyor. Bunu tekrar e, bu eski kültürümüzü yaşatmak için, hayvancılığı tekrar canlandırmak için işte biz de bu tür destekler veriyoruz. Ee, bunun başka nedenleri var. Biliyorsun terör olaylarından dolayı yaylalar yasaklandı ama yavaş yavaş artık yaylalar serbest ediliyor. Ee, işte her bütün askeri yasak bölge ilan edilen yerler artık rahatlıkla e, insanlarımız gidebiliyor, hayvanlarını otlatabiliyor, meralara çıkılabiliyor. Ee, İnşallah bundan sonraki süreçlerde de e, hayvancılık daha e, istediğimiz önemli bir seviyeye gelecek.